Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani kanalı bırakacağım. Bırakacağım. Bırakacağım, net bırakacağım. Yani PUBG videosu çekeyim dedim. Bunu özel. Yani çekeyim dedim. Böyle bir yanında başlayayım dedim işte. Kanalı bırakacağım ben. Tablet kasmasın. Daha yeni aldık. Daha yeni almadık aslında da. İşte böyle. Neyse, ben buraları durduruyorum. Siz beklemeyin. Hemen ben durdurup geliyorum. Neyse, devam edeceğim. Durdurup geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar bitecek zaten. Su ölsün. Ölmedi. Su yani kanalı bırakacağım. Tablet kasmasın. Bu şey yani çok da video atmıyorum gerçi. O yüzden bırakmaya karar verdim. Yani sesimle dalga geçenler var. Minecraft kralı dalga geçti mesela. Ay, ay. Ama sesim benim böyle. Allah yaratmış böyle hemen böyle. İnce sesliyim. Bilmiyorum ben doğuştan böyle mi? Gerçek hayatta sesim çok doğal geliyor. Bayağı ince gelmiyor aslında. Ama videolarda çok kötü geliyor. Yani bayağı kötü geliyor. Yani bilmiyorum ya. Yani bırakacağım büyük ihtimal. Zaten bırakacağım da. Bırakacağım arkadaşlar. Bu özel bir PUBG videosu çekeyim dedim. Aşağıda adam hileymiş. Sen ne sıkıyorsun bacım? Ya dur kanka ya. Hani kurtaracağım kurtaracağım, canım yok. Ya kurtaramadı, acımadı, acım. Acıdım. Acıdım. Acıdım cım cım. Ay. Bırakasım geldi. <laughs> Ya öyle değildi. Ya bırakasım geldi işte ya. Bırak şaka şaka. Gerçi tablet kasmasın. Çok da video atmıyorum ben. PUBG oynuyorum bu aralar. Eskiden çok video fikri vardı bende. Ama şimdi hepsi bitti yani. O yüzden hiç yani YouTuber olmaya gerek yok. O yüzden. Yani bilmiyorum ya. Yani o yüzden gerek yok bence. Dursana ana. Yani o yüzden hiç gerek yok YouTuber olmaya. Büyüyünce zaten bu kanalı silmem. Kalır bu kanal. Ama tableti yine tablet alacağız. Yani herhalde alırız. Yani alırsak bu tableti saklamazsak ben bir gün geri döneyim. Yüzümü falan göstereyim, bilmiyorum. O zaman son 2 yıl veya 3 yıl sonra görüşürüz. Şimdi videoyu kapatmayacağım aslında. Şimdi bu el bitince size tabletle ilgili şeyler konuşacağım. Tabletin markası Samsung. Samsung Galaxy A9 Artı. 128 GB. Yani bayağı büyük.
Var. 128 GB. Hat yok. Herhalde bilmiyorum hat. Evet, hat yoktu. Her oyunu yüklüyorum. Bir tek paralı oyunlar yüklemiyorum. Yani ben çok oyun yüklemedim. Tablete ağzını etmeyeyim diye. O yüzden de bayağı oyun yüklemedim ben. Yani bana yetecek kadar oyun yükledim. Brawl Stars, Car Parking, bu tarz oyunlar yükledim işte. Bilmiyorum yani. Ben kulübe gelişen tüm sözünü kabayım. Altımda Oscar'ın GT'de. Herkese dedim GT'de. Tatlımız Pepe. Wow, selamlar olsun Pepe. Poi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ben Kefe Başa. Yakalayayım tam da 30 yaşında. Bir taneyim tabi güzelim. Sıkıntı benim. Benim. Allah! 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 Niye ağlıyor mu? Seni bir ağlatıyor var ya. Abi gel buraya. Abi şuyu. Neyse. Bilmiyorum. Oğlum burada lan. Burada lan. Burada lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yarın okul var ya. <laughs> Neyse ki yarın son lan. Neyse arkadaşlar videoyu bırakacağım. Bırakacağım. YouTube'u bırakacağım. Türkçem gitti ya. Türkçem yine gitti ya arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bırakacağım. Tableti ağzına etmeyeyim. Tablet kasmasın. Yeni tablet almaya çok zorunda kalmıyorum. Gerçi videoları silmeyeceğim. Yani hiç video atmıyorum ben. Bu aralar PUBG gidiyorum. Abi beni kurtar. Adamsın adam. Adamsın. Yani benim sesim ince arkadaşlar. Allah beni böyle yaratmış. Dalga geçenler oldu. Minecraft kralı. Doyuk. Aklımdasın oğlum. Ama ben sana küsmedim. Sen bana sürekli hatalanıyorsun. Üzerine de karıştı oğlum. Bak kavga etmeyin. Bak ben ikizimde arkadaşım. Doruk diyor ki kanka ben mi Ezel mi? Aha. Neyse şimdi tablet hakkında bir şey diyeceğim. Bu arada bu Ezel ha. 70 euro valla benim VS'de bayağı dövdü beni. Çok iyi oynuyor bu burada. Bilgilerini falan göstermeyelim de. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. Hadi bay bay. Ay dur dur dur. Şey gösterecektim değil mi ben size? Bekleyin. Evet arkadaşlar, tablet hakkında bir şeyler göstereyim ben size şimdi. Ayarlara girelim mi?
Tablet hakkında. Başın. Bak başın ne? Bakın arkadaşlar. Burada ürün ismi Galaxy Tablet A9 artı. Bu model ismi SMX210. Böyle cihaz bakımı diyelim. Gördüğünüz gibi 128 GB. Bana şu anda 40 GB varmış. 40 GB varmış şu anda. Şurada 87 GB varmış. Tam şeyde. Yani 87 GB oyundan yüklemişim. İyi. İyi kanka. Daha ne olsun oğlum. Ama tablet bayağı iyi arkadaşlar. Almak isterseniz. Tablet 7000 TL. Neyse. Bu kadar da arkadaşlar. Bu kadardı. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet. Hadi bakalım. Hadi bay bay. Hadi bir de şey gösterecektim ben size. Kanalım burada arkadaşlar. Bakın. Kanalım burada arkadaşlar. Bekliyse tüm sorusunlara kabayım. Bunlar var ya sürekli karşıma çıkıyor ya. Kanalım bu. Gerçekten sesi çekmeyeceğim. Aa oğlum telif yiyeceğim lan. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu akşam kanalda gondeliği sileyim. <sighs> Dur bakayım şu. Bak devam söyleyeceğim arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Bu benim. Ben zenginim artık. Bayağı zenginim. <laughs> Şimdi bütün bir kanalına bakalım. Sonra videoyu kapatacağım. Allah'a emanet. Son videom mu? Son videom değildi. Oğlum. Neyse bir şey demiyorum. Lavabo aldım, sütçe çıktı. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum bende de lavabo var lan. Bende de lavabo var. Oğlum bu setçet mi lan? Setçet mi bu? Nasıl okunuyor lan bu? Dur kanka bu setçet Miki. Setçet setçet. Setçet. Ya! Seçyet. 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 Seç. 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 Yet. Ha. Mi. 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 <laughs> Aslında sonra GT'ye de herkese getirin. Oo, dediğimiz Pepe. Oğlum kaç tane labım var lan? Benim bir tane şey var. Aa, ikinci kanalı bakalım. Oğlum bak. Bak ben iyi çizmişsin kanka. Harbiden kanlığa göre dikkat et dedim. Hani diyor ki kanka artık senden sıkıldım yeter lan yazma diyor. Yazma diyor. Oğlum ben seni para kazandırmak için yapıyorum. Para kazandırmak için değil de şey için. Yani çok yorumun olsun, ünlü ol diye. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bay bay.